Validemiz mi gönderdi seni?
Hayır sultanım. Ben merak ettim sizi.
Hünkârımız burada kalınca telaşlandı tabii. Git, sevgili valideme söyle, az kaldı. Yakında geleceğim. Lakin döndüğümde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. İstediğimi alacağım. Malum, şimdiye kadar ne istediysem elde ettim. Yine öyle olacak. Ben kazanacağım.
Sultanım aklım almıyor. Hiç mi korkunuz yok?
Hareme geldiğim ilk gün Nigar Kalfa bana bir şey söyledi.
Eğer ki aklını başına toplarsan köle olarak kalmazsın. Eğitimini al, çeneni kapa, uslu ol. Buradaki kızların hepsi sultan için hazırlanırlar. Seçilirsen ve sultanı mutlu edersen bir de erkek çocuğun olursa Haseki Sultan sen olursun. Dünyayı sen yönetirsin.
Hani bütün bu savaş niye diye soruyorsunuz ya. İşte bu yüzden. Harem ne ki? Ben dünyayı yöneteceğim.
Hatice'm, kıymetlim. Öğrenir öğrenmez gelmek istedim. Tebrik ederim.
Sağ olun hünkârım. Biz de bir hayli sevindik. Ama bir yandan da korkuyorum.
Rabbim yüzüne baktı müsterih ol. Sevincin gürültüsüyle yen korkularını. Evladının atan kalbi aldığı her nefes senin canına can katacaktır elbet.
Dualarınızı eksik etmeyin.
Gel otur aslanım. Ben de seni merak ettim. Geceyi av köşkünde geçirmişsin.
Mihrimah'ı görmek istedim.
Dönseydin o vakit. Haremden kovduğun bir hatunla kalman uygun değil.
Ben istediğim yere gider, istediğim yerde kalırım validem. İbrahim nerede? Onu da tebrik etmek isterim. Çok sevinmiştir.
Döndün mü dahi? Anlat bakalım. Neler yapıyor Hürrem?
Hürrem Sultan bildiğiniz gibi değil validem. Bırakın nedamet getirmeyi, daha da bilenmiş size karşı. Neşesi yerindeydi. Hünkârımız dün gece av köşkündeymiş.
Ne söyledi sana?
Ben kazanacağım diyor. Az kalmış. Yakında hünkârın nikahlı karısı olarak dönecekmiş.
Hayal dünyasında. Aç tavuk kendini buğday ambarında görürmüş.